Hangi YouTuber ne kadar para kazanıyor? Bugüne kadar hazırladığım videolar arasında en çok izlenen videolardan bir tanesi iki bin on sekiz yılında hazırladığım hangi YouTuber'ın ne kadar para kazandığı videosuydu. O yüzden bu videonun daha güncel halini bugün için, yani iki bin on dokuz yılında hangi YouTuber ne kadar kazanıyor adıyla bir kez daha hazırlamak istedim. Öncelikle burada kullandığım bilgileri nerelerden aldığım ve bu bilgileri nelere dayandırdığım gibi bilgileri de öncelikle size anlatmak istiyorum. YouTube'da en temel anlamda kazanılan para reklamlardan kazanılmaktadır. Yani o video hangi kategoride, o kategoride kimler reklam veriyor, verilen reklamlar ne kadar izleniyor ve ne kadar tıklama alıyor gibi detaylar aslında kanalların ne kadar para kazandığını belirleyen detaylardır. Ve dolayısıyla kanaldan kanala kazançlar fark edebilir. Hatta aynı kanalın, aynı kişinin kazancı bile aydan aya farklılık gösterebilir. Çünkü tamamen kullanıcıların nasıl davrandığı ile ilgili bir detaydır bu. Ve buradaki detayları bulmak için ben en temelde Social Blade sitesinden yararlanıyorum. Social Blade sitesi hangi kullanıcının, hangi YouTuber'ın ne kadar takipçisi olduğu, kaç video yüklediği, YouTube'a ne zaman başladığı, ne kadar izlenme aldığı gibi detayları bize veriyor ve bu detayları günlük günlük güncel olarak da bize sunuyor. Dolayısıyla Social Blade üzerinden bu datalara siz de direkt olarak ulaşabilirsiniz. O zaman gelin birkaç örnekle başlayalım. İlk olarak kendi kanalımdan başlayacağım. Kendi kanalımı önce Social Blade üzerinden arıyorum. Social Blade üzerinden baktığımda bugüne kadar otuz tane video yüklemiş. Toplamda bin dokuz yüz elli altı, yaklaşık iki bin tane takipçim var ve seksen sekiz bin küsür bir, e, izlenmeye sahip. Kanalım iki bin yedi yılında kurulmuş ve bugüne kadar dediğim gibi otuz tane video yüklemiş. Biraz aşağı indiğimde Social Blade'in kanalıma verdiği skorlar ve ortalama değerleri göreceksiniz. Burada aylık ortalama kazancımın dört dolarla altmış dört dolar arasında değiştiğini gösteriyor mesela. Biraz daha aşağı indiğimde ise daha güncel, daha anlık datalara ulaşıyorum. Buraya baktığınızda günden güne kaç tane kullanıcı değiştiği, kaç abone değişikliği olduğu, ne kadar video izlendiği gibi detayları da burada görebilirsiniz. Biraz daha aşağıya indiğimde son otuz gün diye bir detay var. Günlük ortalama diye de bir detay var. Yani ben son otuz günde üç yüz otuz dört tane yeni abone ve on altı bin görüntülenmeye sahibim. Aynı zamanda baktığımda dört dolarla altmış dört dolar arasında bir kazancım var. Bakın dört dolar ile altmış dört dolar arasında bir para kazanmışım. Peki hangisi? Bunun gerçekten de bir standardı yoktur. dört dolar da olabilir, altmış dört dolar da olabilir. Burada YouTube en temelde şuna bakıyor. bin gösterim başı kazanç. Yani o videonun ya da kanalın toplam videolarının gösterimi bin videoya ulaştığında bir ortalama aslında kazancı ulaşırsınız. Bu da sıfır nokta yirmi beş dolarla dört dolar arasında değişebilir. Çok değişken bir aralık aslına bakarsanız. Ama dediğim gibi bu kanalın türüne, e, videoların izlenme sayısına, verilen reklamların ilgi çekiciliğine ve reklamların kullanıcılar tarafından ne kadar ilgi gördüğüne bağlı.
Peki burada gösterilen datalar gerçekten doğru mu? Bakın dört dolarla altmış dört dolar diyor. Benim genelde gerçek YouTuber kanallarıyla ve arkadaşlarımla baktığım şeylerde aslında bu dört dolar ve altmış dört dolar aralığının çok doğru olduğunu ve en alttaki limite çok daha yakın olduğunu gördüm. Yani en alttaki limit ya da onun iki katı seviyelerine kadar çıkıyor. Ama hiçbir zaman üst limiti kadar, e, açıkçası bir örnek görmedim bugüne kadar. Peki o zaman bir bakalım. Gerçekten benim kanalım son otuz günde dört dolarla altmış dört dolar arasında mı kazanmış? Hemen kanalımın istatistiklerine geçiyorum. Analizler sayfasına geçtiğimde burada son yirmi sekiz günde on üç nokta yedi bin görüntülenme, elli beş bin dakika izlenme, abone sayısındaki artış ve tahmini gelir gibi detaylara ulaşıyorum. Burada baktığımda tahmini gelirimin dört virgül kırk yedi dolar olduğunu görüyorum. Yani son otuz günde ben gerçekten de Social Blade'in verdiği aralıkta dört dolarla altmış dört dolar aralığındayım. Ee, burada son otuz günü kapsamadığı için biraz daha artacaktır. Örnek veriyorum altı dolar ama sekiz doları büyük ihtimal geçmeyecek bu ayki benim kazancım. Dolayısıyla en alttaki limite daha yakın olduğunu görüyoruz. O zaman bildiğim birkaç YouTuber hesabıyla devam edelim. Örneğin ilk olarak Stil Baykuşu ile başlayacağım. Stil Baykuşu e, yine benim tanıdığım kanallardan bir tanesi ve makyaj üzerine e, içerikler üretiyor. Buna da e, yine Social Blade üzerinden bakalım. Bakın iki bin on bir yılında video çekmeye başlamış ve toplam yüz yetmiş yedi tane video çekmiş. yirmi sekiz bin küsür takipçisi var ve yaklaşık olarak beş milyona yakın görüntülenme almış. dört nokta yedi milyon civarında. Aylık ortalama kazancı yirmi dolarla üç yüz on beş dolar arasında değişiyor demiş. Biraz daha aşağı iniyorum. Son otuz gündeki kazancı yirmi dolar ile üç yüz on beş dolar arasında olduğunu görüyorum. Yani burada da benim tahminim yaklaşık olarak kırk dolar kazandı. Yani minimum tutarının iki katını kazandığını düşünüyorum. Dolayısıyla yaklaşık olarak kırk dolar kazandığını söyleyebilirim. Bunu gerçekten teyit ettiğimde de kendisi de onayladı. Dedi evet, benim gerçekten de bu yılki, bu ayki kazancım ortalama kırk dolar seviyelerinde. Tam kırk dolar değil ama kırk dolara çok yakın bir rakamdı dedi. Yani dolayısıyla Social Blade üzerinde aldığım bu rakam gerçek değerlere inanın çok yakın. Ee, ve buradaki rakamlarda değişiklik tabii ki olabilir. Kesin rakamlar değil ama, e, kesine çok yakın rakamlara direkt buradan ulaşabilirsiniz. O zaman biraz daha detaya inelim ve daha büyük YouTuber'lara bakalım. Bakın YouTube'un en çok kazanan içerik sağlayıcılarına bakalım. Enes Batur örneğin. Enes Batur ne kadar kazanıyor? Yine Social Blade üzerinden Enes Batur'un kanalına geliyorum. Ve istatistiklerine baktığımda gerçekten de iki bin on iki yılından bu yana, yani bakın yedi yıldır YouTube için içerik üretiyor. Yaklaşık bin sekiz yüz tane video çekmiş ve beş milyarın üzerinde görüntülenme almış. Yani şu anda YouTube'un en iyi seviyesinde olan kanalı.
Dolayısıyla bunun ne kadar kazandığına baktığımızda Enes Batur'un son otuz günlük kazancının otuz beş bin dolarla beş yüz yetmiş bin dolar arasında olduğunu görüyoruz. Yani aslında burada yaklaşık olarak kazancı ben elli bin dolar seviyelerinde diyebilirim. Enes Batur aylık elli bin dolar seviyelerinde bir para kazanıyor YouTube'dan. Bu arada burada verdiğim rakamlar sadece YouTube'dan kazandığı reklam gelirleri. Yani bu YouTuber'ın toplamdaki aylık kazancı değil. YouTube üzerinde sponsorlu videolar çekebilir. Bu sponsorlu videolardan para ya da ürün alabilir. Bunun haricinde YouTube'dan edindiği kitleye farklı reklamlar yaparak farklı paralar, farklı gelir kaynakları kazanabilir. Bunların hiçbiri bunun içerisine dahil değil. Burada bahsettiğim rakamlar sadece YouTube tarafından içerik üreticisine ödenen reklam parasıdır. Bunu kesinlikle aklınıza çıkartmayın. Yani bu artı farklı etkiler, farklı değerler mutlaka olacaktır. Bunu aynı bir ünlü olmak gibi düşünün. Televizyona çıktığınızda para alabilirsiniz ama onun size verdiği etki sayesinde farklı yerlerde çok daha farklı gelirler de elde edebilirsiniz. YouTuber olmak da bunun gibi bir şey. YouTube'dan belli bir para kazanırsınız ama onun dışında kazandığınız para YouTube'dan kazandığınız paradan çok daha farklı olabilir. O zaman biraz daha gidelim. Hayrettin. Hayrettin iki bin altı yılında YouTube hesabını açmış ve en eski, belki de ilk YouTuber'lardan bir tanesi diyebiliriz. dört yüz tane video hazırlamış bugüne kadar. Ee, yaklaşık iki milyon takipçisi var ve üç yüz yedi milyon izlenmesi var. Aylık kazancına baktığımızda son otuz günlük kazancı iki bin dolarla otuz bin dolar arasında. Yani yaklaşık olarak üç bin dört bin dolar arasında bir para kazanıyor aylık. Bu YouTube'dan kazandığı para. Tekrar bunu belirtiyorum. Yani YouTube'un reklam geliri olarak Hayrettin aylık üç bin dolar ya da dört bin dolar seviyesinde bir para kazanıyor diyebiliriz. Merak ettiğimiz birkaç kişi daha. En üstten başladık. Evet, en üste baktığınızda gerçekten çok ciddi paralar kazanıyor ama Hayrettin gibi birisinin bile aylık kazancının üç bin dolar gibi seviyelere düştüğünü görüyoruz. Peki biraz daha geriye doğru gelelim ya da e, biraz daha meşhur olmayan ama aynı zamanda çok iyi takipçisi olan bir YouTuber'a bakalım. Örneğin YouTube Hocam. Social Blade üzerinden bakıyoruz. YouTube Hocam iki bin on yedi yılında başlamış. Yani yeni bir YouTuber aslında. iki yıldır video çekiyor. yüz yirmi beş tane video çekmiş bugüne kadar. yüz altmış altı bin takipçisi var ve on iki milyon, yaklaşık on üç milyona yakın bir görüntülenmesi var. Ve aylık kazancına baktığımızda son otuz günde yüz yetmiş altı dolarla iki bin sekiz yüz dolar arasında. Yani tahmini olarak aylık üç yüz dolar gibi bir para kazanıyor YouTube'dan. Bakın üç yüz dolar. Ve ulaştığı rakamlar aslında çok büyük. yüz altmış altı bin takipçisi ve on iki milyonun üzerinde izlenmesi var. Gerçekten çok ciddi rakamlara ulaşmış ve aylık kazandığı para sadece üç yüz dolar. Ve bu üç yüz doları kazanabilmek için de bugüne kadar tam yüz yirmi beş tane video hazırlamış. Bakın yüz yirmi beş video.
Her videonun hazırlanmasını iki gün deseniz iki yüz elli gün sadece YouTube için çalışmış diyebilirsiniz. Ve şu anda aylık ulaştığı kazanç sadece üç yüz dolar seviyesinde. Üstelik bu şu anda ulaştı. Yani maksimum seviyede para kazandığı aydan bahsediyoruz. İlk kazandığınız ayda, yani ilk bir yıl boyunca belki de ilk bir yılın sonunda bir yıllık kazancınız bile on dolar olmayabilir. yirmi dolar olmayabilir. Belki de hiç olmayabilir. Yani sıfır. Daha reklamınız onaylanmamış bile olabilir. Dolayısıyla YouTube gerçekten zor bir iş ve para kazanmak öyle dışarıdan göründüğü kadar kolay bir iş değil. Son olarak Barış Özcan, birçok kişi tarafından takip edilen ve sevilen birisi. Peki o ne kadar kazanıyor? Bir de ona Social Blade üzerinden bakalım. Barış Özcan yine benim tanıdığım YouTuber'lardan bir tanesi ve çok eskiden beri video içerik üretiyor. Bakın YouTube kanalını iki bin yedi yılında açmış. Bu zamana kadar dört yüz yirmi iki tane video üretmiş. üç milyon üzerinde abonesi var ve toplam görüntülenmesi yaklaşık iki yüz kırk milyon civarında. Peki Barış Özcan aylık ne kadar kazanıyor? Son otuz günlük kazancına baktığımızda iki nokta yedi bin ile kırk bin dolar arasında bir para kazanıyor. Yani Barış Özcan'ın aylık ortalaması yaklaşık olarak dört bin dolar. Bakın YouTube'dan dört bin dolar seviyesinde bir para kazanıyor diyebiliriz. Ama dört bin dolar seviyesinde para kazanabilmek için ne yaptı? Bugüne kadar toplamda dört yüz yirmi iki tane video üretmiş. Barış Özcan'ın kanalını bilenler aslında videolarının ne kadar kaliteli olduğunu bilirler. Dolayısıyla aslında burada üretilen dört yüz yirmi iki tane videonun ne kadar çok emek harcandığı, belki de her bir video için günlerce çalışıldığını aslında hemen hemen hepiniz tahmin ediyorsunuzdur. Dolayısıyla aylık dört bin dolara ulaşmak için, aylık dört bin dolar kazancı ulaşmak için Barış Özcan bugüne kadar dört yüz yirmi tane video üretti ve bu videolar için yaklaşık olarak yıllarını verdi. beş yılını, on yılını harcadı. Ve bunun sonucunda şu anda maksimum olarak kazandığı rakam dört bin dolar ki ilk yılları, ikinci yılları hiç saymıyorum bile. Şu anda en çok kazandığı zamana baktığınızda dört bin dolar kazanıyor aylık. Tabii ki tekrarlıyorum, burada kazandığı paralar sadece ve sadece YouTube'dan aldığı reklam gelirleri. Bunlar içinde sponsorlu videolar ya da sponsorlu ürünler gibi şeyler bu kazancın içerisine dahil değil. Umarım bu videoda anlattığım konular size yeterince bilgi vermiştir. Sizlerin de bildiği ya da merak ettiği konular varsa bu videonun altına yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Farklı videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.